Sahabe bunu yaptı radıyallahu anh. Peki biz neden yapamıyoruz? Yapma noktasında neden aziyetimiz var? Yasin suresinin son ayetinde Allah Teala bize mevzuyu, meseleyi hulasa ederken فَسُبْحَانَ الَّذ۪ي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Yani her şeyin melekutu onun elinde. Biz de onu tesbih ediyoruz. فَسُبْحَانَ الَّذ۪ي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Ona döndürüleceksiniz. Bir milk var, şu masaya sahip olmak. Mülk var, o saltanat. Melik. Malik, dünyevi herhangi bir mala sahip olmak. Bir de melekut var. Ve kezalike nuri İbrahim'e melekutes semavati vel ard. İbrahim'e yer ve göklerin melekutunu gösterdik. Yani gördüğünüz alem var, bir de arkası var onun. Görünmeyen alem var. Biz bu müşahede ettiğimiz aleme bakıyoruz. Bir de perdenin arkası var. Orada Allah Teala'nın kudretini, azametini bütün boyutlarıyla kul seyretme imkanına sahip oluyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı götürüyorlar. Ateşe atacaklar. Cibril Emin yanına geliyor. Bana ihtiyacın var mı diyor. Ema ente fela. Sen aradan çekil diyor. Ya Cibril'den bile yardım istemiyor. Peygamber Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve keyfe ahâfu ma eşraktum ve la tehâfûne ennekum eşraktum billah. Nasıl olur da sizin ve keyfe ahâfu ma eşraktum. Nasıl korkarım ya sizin şirk koştuklarınızdan? Ve la tehâfûne ennekum eşraktum billah. Siz korkmuyorsunuz. Allah'a ortak koşuyorsunuz. Tanrılarınızdan, heykellerinizden, ideologlarınızdan korkar mıyım diyor. İbrahim Aleyhisselam bunu nasıl söylüyor? Çünkü Cenab-ı Hak ona melekutu göstermiş. Perdenin arkasını göstermiş. Onun için konuşuyor Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Yalnız başına Nemrud'a meydan okuyor. Hazreti Musa meydan okuyor. Peygamber Aleyhisselam Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i imana, İslam'a nasıl düşman bu adamlar biliyor ama korkmuyor. Peygamber bütün engellemelere rağmen Allahu Ekber diyor. Kardeşlerim, فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا. Hızır Aleyhisselam'la Hazreti Musa'yı anlatıyor. فَانْطَلَقَا حَتَّى اِذَا رَكِبَا فِي السَّف۪ينَةِ خَرَقَهَا قَالَ أَخَرَقْتَهَا لِتُغْرِقَ أَهْلَهَا. Gemiye biniyorlar. Tahtaları Hızır Aleyhisselam söküyor. Musa Aleyhisselam niye söküyorsun diyor. Hazreti Musa'ya Allah Teala ilerisini göstermemiş. İleride bir eşkıya var. Perdenin arkası ora. Gemiyi durduracak. Sağlamsa ona el koyacak. Ama kime bildirmiş? Hazreti Hızır Aleyhisselam'a bildirmiş. Elbette Musa Aleyhisselam daha alim. Peygamber. Fakat Hızır Aleyhisselam peygamber değilse o makama nasıl gelmiş? Hazreti Musa Aleyhisselam'ın şeriatıyla amel ederek. Yani bu ayeti kerimeden hareketle şunu söylemek mümkün olur. Eğer bir kul salih olur, Allah'ın şeriatıyla, Kur'an-ı Kerim'le amel ederse Allah Teala ona melekuttan, melekut aleminden kapılar açar. İnsanlar, ordular korkar ama onlardan bir kişi yalnız başına ordunun mukavemet edemediği yerde küfre meydan okur. İşte Gazze'de bunu görüyoruz. Allah Teala melekutu gösterirse, kudretini gösterirse onlar İbrahim olurlar, Musa olurlar, Nuh olurlar, aleyhimusselam, küffara, Allah düşmanlarına meydan okurlar, imana, İslam'a yol açarlar. Göreceksiniz Rabbul Alemin'in Kur'an'ı yaşamanın, Kur'an'a göre bir hayatı inşa etmenin karşılığı olarak dünyada da öyle zaferler ihsan edecek ki bu ümmet yeniden Bedirleri yaşayacak. Uhudlardan, şehitler mahşerinden Mekke'nin fethine yürür gibi Kudüs'ün fethine yürüyeceğiz Allah'ın izniyle. Münafıklar inanmazlar buna.